Dünyamızın karşı karşıya kaldığı en büyük sorunlardan biri iklim değişikliği. Küresel ısınma kaynaklı iklim değişikliğinin çok sayıda tehlikeli sonucu var. Mesela Kuzey Kutbu'ndaki buzulların hızla eridiğini, buzullar erirken birçok yerin sular altında kalacağını biliyor musunuz? Asya'da iki bin yirmi yılına kadar bir nokta iki milyar kişinin su sıkıntısı çekeceğini duydunuz mu? Kıtlık, afetler, göç ve benzeri birçok felaket senaryosu korkutucu bir filmin içeriğinden değil, Birleşmiş Milletler Hükümetler Arası İklim Değişikliği panelinden. Ülkemizde de önemli derecede sıcaklık artışı yaşanacağı öngörülüyor. İklim değişiyor. Biz sebep oluyoruz buna. İklim, bir ülke veya bölgede uzun süreli hava şartlarının ortalamasına deniyor. Ortalama yaşta bir yetişkin için hava şartlarının doğal olmadığı apaçık şekilde değişiklik gösterdiğini söylemek mümkün. Kıyaslanabilir zaman dilimlerinde gözlenen, doğal iklim değişikliğine ek olarak doğrudan veya dolaylı olarak küresel atmosferin işleyişini bozan, insan faaliyetleri sonucu iklimde oluşan değişikliklere de iklim değişikliği deniyor. Dünyamızın atmosferi, içindeki bitkileri dışarıdaki hava şartlarından koruyan bir sera gibi çalışır. Atmosferimiz, sera gazı olarak nitelendirilen karbondioksit, metan, su buharı, ozon, azotoksit gibi gazlar sayesinde yeryüzünden yansıyan güneş ışınlarının bir kısmını tekrar yeryüzüne gönderir. Güneş ışınlarının neredeyse yarıya yakını yeryüzünden yansır. Bir battaniye işlevi gören sera gazları sayesinde yeryüzündeki ortalama sıcaklık canlıların hayatını sürdürmesine imkan verecek bir ısı düzeyini, on beş santigrat dereceyi yakalar. Sera gazları olmasaydı yeryüzünün ortalama sıcaklığı eksi on sekiz santigrat derece civarında olurdu. Ancak sera gazlarının atmosferde normalden fazla artması, yeryüzünün gereğinden fazla ısınmasına neden olmaktadır. İklim değişikliğinin en büyük nedeni de bu ısı artışıdır. İnsanlar, doğal dengenin bozulmasına neden olan iklim değişikliğinin temel sebebidir. Beşeri nedenlerle atmosferdeki sera gazlarının artışı, küresel boyutta bir iklim değişikliği yaşatmaktadır. Fosil yakıtları kullanmak, ormansızlaşma, çevre dostu olmayan ürünleri kullanmak, doğal kaynakları korumamak ve bilinçsizce tüketmek gibi insani faaliyetlerin hepsi zincirleme olarak iklim değişikliğine etki eder. Sürdürülebilir bir yaşamı sağlamak için iklim değişikliği ile mücadele gerekiyor. Bunun için de öncelikle tüketim alışkanlıklarımızı gözden geçirerek doğayı ve sahip olduğumuz kaynakları korumak gerekiyor.